Devam ediyoruz canlı yayına. Ümit Can Polat'ın cinayetiyle devam ediyoruz. Müge ile teyze kızıyla evlendikten sonra maalesef o gece gerdek gecesinde şüpheli bir şekilde bir e, hayatını kaybediyor. Ve şu anda yürütülen soruşturmaya göre de bir cinayet var. E, bütün iddialar, her şey ama her şey araştırılıyor. Annesi burada, e, Döndü Hanım burada. Allah sabır versin. Yani e, anneler başka ağlar, annelerin ciğeri başka yanar gerçekten. Ama babalar da öyle. Babası, abisi ve amcası gelsin lütfen. Buyurun Ali Bey. Hoş geldiniz. Onlar yerini al, alırken e, dünkü konuştuklarımız bir ekranlara gelsin. Cihan'la ilgili olan son dakika gelişmesini de sizlerle paylaşacağım şimdi. E, ama önce dün hatırlayalım. Müge diyor ki ben seviyordum ve gözlerinin içine bakıyordum. Şu Ümit de onun gözlerinin içine bakıyor. Tamam, konuşmayacağım diyorsun. Ümit orada can çekişiyor ve sen kapıyı açmıyorsun, kimseden yardım istemiyorsun. İşte ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Gelin olarak babaannenin evinden çıkıyorsun, orada sadece biraz gözyaşı döküyorsun. Gözünün içine baktığın bu adam orada can verirken ve Mügecim ya niye o kapıyı açıp kimseden yardım istemedin? Neden neden?
Sakın benim de aşığım, benim sevgilim diye asla kalbinden geçirmesin.
Söyle.
O ağlayan kişi benim.
Feryat.
Eşi çok seviyormuş ya. Niye tabutunun üstüne yatmamış Didem Hanım?
Yanaşmadı bile, yanaşmadı.
O çok zoruma gidiyor. Başka hiçbir şey değil. Benim kardeşim bu kadar mı sevmedin?
Ben her kişiden yardım istiyorum. Her kişiden.
Babaannenin evine giderken burada gergin, sinirli bir şey olmuş.
Amcasının oğlu uşağını bağlamış.
Olcay bağlıyor kuşağı.
Evet. Ne arıyor? Ne arıyor?
Am bu amcaoğlu mu?
Evet işte.
Evet.
Çiçeği istemiyor. Ne yapacağım ben bu çiçeği diyor. Müge ya sadece burada niye gözyaşı döküyorsun?
Benim kardeşimi sevseydi çok gözyaşları dökerdi.
Gergin değil mi burada? Evin o odada bir şeyler olmuş ya. on üç defa ne konuştun sen? Önce Şirin'i arıyorsun. Sonrasında arkasından da çılgınlar gibi Ümit'i arıyorsun. Para meselesi olduğunu ben şahsen asla düşünmüyorum.
Tartışıyor, anlaşamıyorsan bırak o zaman dedim. Bırakamam, olmaz dedi. Ve beni kayınlarım ve amcaları beni vurur dedi.
Bu kelimeyi kullandı.
Evet.
Ya Ümit'e işaret yapıyor o işareti ya da Medine'ye. Çünkü bak orada başka kimse yok.
Ümit'in ölmesi kimin işine yarar? Bu sorunun yanıtını bulursak...
Aileye yarıyor.
Aynen. Elimde o akşamla ilgili güvenlik kamerası görüntüleri var. Birazdan onları yayınlayacağım hepsini. Haklısın İsmail diyor ki o geceyi konuşalım, o geceyi konuşalım. Evet, o geceyi konuşalım çünkü o gece konuşmamız gereken çok şey var.
Aynen öyle.
Ama bu cinayetin bir nedeni olmalı. Onu da konuşacağız. Elimizdeki görüntüleri, her şeyi ama her şeyi paylaşacağız. Çok önemli bir tanık canlı yayında. Bu arada Ferhat, sen şimdi bizim arkadaşlara da böyle bazı ses kayıtları falan göndermişsin. Yani onları aslında gönül isterdi ki ekranlarda ben yayınlayayım fakat izin vermemişsin. Onu da e, ama burada yayınlayacağım ve Döndü Hanım duyacak. Oradaki söylediğin gerçekten o çirkin, çok çirkin şeyleri de e, uygun bir dille anlatmaya çalışacağım. Ama çok çirkin yani.
E, fakat e, Caner Keskin'in şüpheli kaybı ile ilgili olarak Cihan buradan gitti. Hepiniz Cihan'ı çok merak ediyorsunuz biliyorum. Ben de merak ediyorum. Giderken ben hayatımda ilk kez e, ifade vereceğim dedi ama ifadesini mi alıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama şu anda jandarmada. Buradan nasıl gitti, ne oldu? Sadece korktuğunu söyleyebilirim Cihan'ın. E, on bir Haziran, pardon on iki Haziran iki bin yirmi beşten beri kayıplara karışan e, Caner Keskin abisinin kaybı ile ilgili olarak vallahi bilmiyorum diyor. Onu söylüyor ama o kadar çok çelişkili konuştu ki hepiniz de gördünüz. Fazlasıyla gördünüz. E, buradan gidişini ve orada yaşananları bir ekranlara getirelim lütfen. Jandarma ve sayın savcımız Cihan'ı Torbalı'ya bir an önce gelmesini istediler.
Jandarmaya gideceksin. Neler hissediyorsun?
Abimi bir an önce bulmayı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Herhangi bir korkun var mı? Şüphen var mı?
Var. İstediklerini sorsunlar. Ben temizim.
İfade vermekten korkuyor musun?
Hayır. Niye korkayım? Ben abim bulmanın derdindeyim. Abim için ben canımı veririm ya.
Jandarma abinle alakalı bir bilgiye ulaşmış olabilir mi? Seni o yüzden çağırıyor olabilirler mi?
Bilmiyorum.
Cihan, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
İnşallah abim bulunur. Başka hiçbir şey istemiyorum. İçim rahat. Gönlüm rahat. Sadece ben abim bulmak istiyorum. Benim başka hiçbir şeyim yok.
Peki herhangi bir çekincen var mı? Birazdan içeriye gireceksin.
Yok, hayır.
Cihan geldi. Şimdi de jandarmaya doğru gidiyor. Birazdan da ifadesi alınacak. Biz de Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ekibi olarak tüm yaşananları an be an takip edeceğiz.
Evet, şu anda da jandarma da içeride. Şimdi kameraman arkadaşımıza korkmadığını söylemiş. Fakat bana burada, hatta o da kayıt altındaydı e, ve ağladı ve dedi ki ilk kez benim hiçbir şeyim yok. G B T'me baktınız mı bilmiyorum. Hiçbir sabıkam yok, hiçbir şeyim yok. Hiç hayatımda bir ifade vermedim. Gideceğim ve, ve orada arkasından ağlamaya ve gözyaşı dökmeye başladı Cihan Keskin. Şimdi Cihan'ın abisinin kaybıyla ilgili söylediği o kadar çok çelişki var ki. Mesela otuz iki gün sonra kameralar otuz bir günden sonra kayıt yapmıyor artık, siliniyor kayıtlar. Cihan bunu biliyor ve otuz iki gün sonra gidip kayıp başvurusunda bulunuyor. Gidiyor abisinin kartını hiç jandarmaya, hiç kimseye abim kayıptır diye söylemiyor. Gidiyor abisinin kartını alıp bankamatiğe gidiyor, oradan bir kontrol ediyor. Para çekti mi çekmedi mi diye. Bence orada bir şekilde bir belge yaratmaya çalışıyor. Yani orada ya da kanıt yaratmaya çalışıyor. Fakat yine gitmiyor. otuz iki gün sonra gidiyor. Rahmetli diye bahsettiği kişinin ben de sizler de birçoğumuz onun abisi olduğunu biliyoruz. Çünkü biz yaklaşık bir ay yayın yaptık ve Caner Keskin'in sevgili izleyiciler yaşadığına dair ne bir ihbar ne bir emare, hiçbir şey bulamadık. Jandarma da bulamadı, sayın savcımız da bulamadı. Sanki yer yaralı içine girdi. Yani bir yurt dışına çıkış yaptığı ile ilgili Bir hastaneye giriş yaptığı ile ilgili hiçbir kayıt bulunamadı. Bankadaki paralarını da Caner Keskin çekmemiş. Dolayısıyla bir gün önce kavga ettiklerini herkes biliyor. Fakat ben başkasına küfrettim, abime etmedim diyor. Fakat bir gün öncesi aslında kavga ediyorlar. Öte yandan beni öldürecekler, beni e, kardeşim Cihan öldürecek şeklinde e, babasına, etrafına, herkese Caner Keskin'in e, söyledikleri var ve o evden ayrılmak e, istiyor. Ve her şeyden önemlisi o sabah abisine e, daha e, saat onda aradığını söylemişti bize. Oysa saat dokuz civarında bir mesaj atıyor ve diyor ki beni engelledin mi diye soruyor. Neden bunu yaptın diyoruz Cihan. Hatırlamıyorum diyor. Bana hatırlamadığım diye söylediği şeyleri bakalım jandarmaya söyleyebilecek mi? Çok merak ediyorum. Çünkü onların elinde daha çok bilgiler, belgeler var. Gelişmelerden sizi haberdar edeceğim, merak etmeyin. En az sizin kadar ben de merak ediyorum. Üzerime düşeni fazlasıyla yaptığıma inanıyorum. Vicdanım e, rahat ama inşallah bir haber alacağız. Ve bu cinayetse katil de adalet önünde hesap versin diye elimden geleni yapmaya da devam edeceğim. Bu da bu da e, bu arada e, bugün jandarmada ne kadar kalacak bilmiyorum ama oradan gelecek gelişmeleri de sizlere aktaracağım. Sizlere söz veriyorum.